Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız Akrep Burcu'na özel olacak. Burcunuz veya da yükselen burcunuz akrepse bu falı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Burcunuz akrep değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Her zaman olduğu gibi yine astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bütün burçları yorumlayacağım. Akrepten sonra zaten dört burcumuz kalıyor. Bunları da bakarak tamamlayacağım arkadaşlar. Bunun haricinde burçlara özel tarot açılımı, izleyene özel kahve falı, izleyene özel tarot açılımı ve tarotta aşk açılımları da yapıyorum. Kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım. Akrepleri neler bekliyor? Evet akrepler. Daha açarken bakın bir sıkıntıyı löp diye attınız yani. Onu söyleyeyim. Ee, öncelikle görüyor musunuz? Tertemiz bir fincan çıktı. Bir sıkıntıyı bir anda atmak ama bu şöyle bir şey sanki. Hani bir gelişme oluyor da değil. Ben bunu niye dert ediyorum ya? Bana ne? Hani böyle bir bakış açısına geçmek diyebilirim. Ya da bazı şeylerin farkındalığına erişmek. Ya bu beni üzebilecek güce, kapasiteye sahip değil ki'nin e, farkına varmak diyebilirim. Rahatlayacağınız bir döneme e, gidiyor, giriyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ve burada e, birazcık daha sizin dışınızda gelişen olaylar, yani dış etkenler, çevresel faktörler veya da başkalarının kararları sizi de etkileyebilir diyor. O yüzden e, bazı konularda planlarınızda plan dışı gelişmeler söz konusu. Ama bunu olumsuz bir durum olarak görmeyin. E, çünkü bazen evet planladığımız gibi gitmez ama yeni gelişen şeyler de yine e, güzel bir duruma vesile olur. Bunun gibi de düşünebilirsiniz. Evet, ben size sanki yeni keşifler görüyorum. Akrepler, kafanızın farklı çalışacağı bir dönem. Şimdi kafanızın farklı çalışması ne demek? Her zaman baktığınız yerden değil de yeni bir perspektiften, yeni bir pencereden, olaylara başka taraflardan bakmaya başlayınca bir anda algılarınız açılacak sanki. Yani mutluluk e, şeyleriniz değişecek. Skalanız diyeyim. Hani beni mutlu eden şeyler bunlar değil artık bunlar gibi. Bir aydınlanma gelmiş size. Ben bunu burada çok net bir şekilde görüyorum. Bunu söyleyebilirim. Ve diyor ki burada alacağınız bir haber. Bakın size şunu söyleyeyim. Ciddi anlamda bir değişim ve dönüşüm sürecindesiniz. Ve burada diyor ki alacağınız bir haber size geçmişte üzüldüğünüz bir konu için, yani tam tersi, iyi ki dedirtecek. İyi ki onunla ayrılmışız. İyi ki o işi bırakmışım. Bak çok üzülmüştüm ama iyi ki beni kovmuşlar. İyi ki de bu olay böyle olmuş. Gözüm açıldı, fikrim değişti dedirtecek durumlar yaşanacak diyor.
Bir de burada sanki kendinize yatırım yapmaya başlamışsınız arkadaşlar. Yani kendinize daha çok zaman ayırmaya başlayacak ve çok da iyi yapacaksınız diyor. Hani hobilerinize yönelmek, ilgi alanlarınızı keşfetmek gibi sanki bakın kaç yaşındasınız bilmiyorum. Hiç önemli değil. altmış yaşında bile olabilirsiniz. Dersiniz ki ya ben altmış yaşındayım ama kendimi daha yeni keşfediyorum. Ben hiç kendi hayatımı yaşamamışım. Bunların farkındalığı sizi başta üzse bile, çünkü bir yaşanmamışlık var, bunu fark ediyorsunuz ama sonrasında kendiniz için yani öyle planlar yapıp öyle şeyler yaşıyorsunuz ki bundan sonrasında ben e, çok ciddi anlamda bir aydınlanma ve e, temizlenme enerjisi görüyorum sizden. Size negatif hissettiren şeyleri de bir atışınız var burada açıkçası, onu da söylüyor. E, ve sadece şuna dair bir uyarım olabilir. Burada bir fare çıkmış arkadaşlar. Fare biliyorsunuz hırsızlık, eli kolu uzun olan böyle e, malınıza mülkünüze sahip çıkın diyor yani kısaca. Eli kolu uzun birileri dolaşabilir çevrenizde şu ara. E, birazcık daha dikkatli olun. Sonra bir şeyleriniz kaybolabilir, çalınabilir. Hani ufak tefek şeyler bile olsa bu sizi rahatsız edebilir. Bir de burada ben bir göbek görüyorum. Görebilecek misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle göbekli bir insan bedeni. Biraz e, bedeninizde kilodan kaynaklı problemler mi yaşıyorsunuz acaba? Ya da bedeninizde ciddi değişimler olabilir diyor. Yani e, yoksa bile şu an şikayet ettiğiniz şey için bir aksiyon almak diyebilirim. Hani çünkü aydınlık çıkmış. Yani kilolu bir bedenin bir anda forma girmesi gibi. Bir anda değil tabii ki ama e, hani yavaş yavaş zayıfladığını hissetmek gibi. Ya bedeninizle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz sanki ve bunu e, buna yönelik e, bir yoluna koyacağınız bir şeyler var. Bunu söylüyor aynı zamanda. Şimdi burada bitişler ve başlangıçlar var. Bakın nerelerde yaşıyorsunuz bilmiyorum. Ama hayatınızdan çıkan şeylerin yeri çok çabuk dolacak diyor. O yüzden e, bazı bitişler evet yaşayacaksınız ama bu bitişlerin etkisi üstünüzde asla uzun sürmeyecek. Bir sevgilinizden mi ayrıldınız? Sanki e, kısa bir süre bunun üzüntüsünü yaşayıp sonra hemen hayatınıza yeni birinin girmesi. İşinizden mi ayrıldınız? Kısa sürede hemen yeni bir iş bulmak gibi gibi. Şimdi bunlar benim aklıma gelenler. Başka şeyler de olabilir. Biten arkadaşların yerine başkasının gelmesi. Yani siz bir şeye üzülürken daha hemen akabinde yenisinin hazırlanıyor olması gibi bir durumu göstermiş. Burada aydınlık bir kalabalık var. Aslında şunu söyleyeyim. Bu kalabalığa çok da isteyerek girmeyeceksiniz. Ama girdikten sonra rahatladım, eğlendim, düşündüğüm gibi değilmiş diyeceğiniz böyle bir huzurlu mutluluk yaşayacağınız bir ortama, bir kalabalığa gireceksiniz. Yani istemeden de gitseniz eğleneceksiniz diyeyim. Kısaca bunu söylüyor.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir mücadeleye ara verdiğiniz bir konu mu oldu? Hani bir şeyler için çalışıyordum, çabalıyordum, uğraşıyordum ama olmayacak galiba deyip vazgeçtim ve bir anda yatış moduna geçiş var burada bakın. Sonra o yatıştan öyle bir hızlı kalkıyorsunuz ki üst üste koya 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 o boş vermişlikten sonra hızlı bir şekilde tekrar başlayıp neticelendirmekten bahsediyor arkadaşlar. Böyle bir yarım bıraktığınız ya da vazgeçtiğiniz ya da umudunuzu kaybettiğiniz bir durum varsa tekrar uğraşmaya başlayacak ve netice alacaksınız diyor burada size. Arkadaşlar gizli bir hayranınız var. Burada ben bunu görüyorum. Bu duygusal bir beğeni de olabilir veya da sizi idol alan bir hemcinsiniz de olabilir arkadaşlar. Bilemeyeceğim ama e, sizi izlerken böyle bir yüzü gülüyor. Hani beğeniyor, bir beğeniyle bakan birisi var arkadaşlar. Kısaca e, ben böyle bir şey seziyorum burada. Ve birilerine haber gönderiyorsunuz sanki. Böyle iki tane kuş çıkmış. E, iki farklı kişiyle mi e, bir önemli bir haberleşmeleriniz var? Yoksa da olacak yani ama aydınlık tertemiz çıkmış. Çok güzel bir enerjiniz var sevgili akrepler. Yani bütün burçları yorumluyorum. Şu ana kadar baktığım fincanlar arasında en temiz, en berrak fincan sizinkiydi yani onu söyleyeyim. E, kesinlikle bir rahatlayacağınız bir süreç. Belki şu an sıkıntıdaysanız bile rahatlayacaksınız. Bunu söylüyor size. Burada ben şöyle bir şey seziyorum. Arkadaşlar naif bir mücadele. Naif dediğim nedir biliyor musunuz? Yani burada birine laf sokmak ya da işte bariz bir şekilde rekabete girmek değil. Kendi halinizde mücadele ettiğiniz bir şeyde herkesi geride bırakacaksınız diyor. Yani resmen zirveye oynuyorsunuz bir yerde, bilmiyorum. Hani şey gibi düşün, iş ortamında. Yani e, birbirimizle yarış halindeyiz gibi hissediyorum. Ben kimseyle yarışmıyorum ama onlar beni öyle görüyor biliyorum dediğiniz konuda kimseye takmadan kendi halinizde çalışarak onlar birbiriyle didişirken sizin yaptıklarınızın öne çıkması gibi. Bu, bu benim aklıma gelen bir örnekti arkadaşlar. Bunun gibi olabilir. Şöyle bir de tabağınıza geçelim bakalım. Evet. Evet, burada e, hızlı bir toparlanma var. Maddi konular, bakın şu e, zamana kadar ki diyeceğim. Yani o kadar e, önemli olmuş ki sizin için. Yani bir ona kanalize olmuş gibisiniz. Yani bir maddi konular sizin için ön planda olabilir. Burada özellikle bir kişiden tavsiye alacaksınız diyebilirim. Yani Şunu düşünmez misin, bunu yapmaz mısın? Yatırım tavsiyesi, iş tavsiyesi size bir konuda aracılık edebilir. Bilmiyorum, bir şeyler yapmanız için. Biraz maddi konularda toparlanışınız var. Maddi konuları bir kafaya takmışsınız sanki. Yani ister istemez olabilir. Hani belki maddiyata önem veriyorsunuz anlamında değil bu. Önem vermeseniz bile önem vermek, ilgilenmek durumunda kalmak gibi diyeceğim. Birisi. Bakın birisi karşınızda kasım kasım kasılıyor. Yani sizi etkileme çabasında olduğunu gösteriyor ama şunu söyleyeceğim. Özellikle yeni yeni konuştuğunuz, flörtleştiğiniz, tanıştığınız insanlar varsa bu kişinin illaki karşı cins olması gerekmez. Kendini e, olduğundan farklı gösterme çabası içerisinde. Yani çok özgüveni yüksekmiş gibi görünüp aslında içten içe yetersizlik duygusu yaşayan birisi. Çok dürüst gösterip aslında yalancı ya da çok işte sadık gösterip aslında çok çapkın gibi gibi. O yüzden dikkatli olun diyeceğim. Çünkü kasım kasım kasılmış karşınızda. Tam olarak bunu gösteriyor. Evet, sevinç gözyaşlarınız var. Akrepler, inşallah gözyaşlarınız hep sevinçten aksın diyelim. Burada mutluluk yaşayacağınız, yani aslında alacağınız ard arda alacağınız haberlerle üst üste sevinmek. Biraz üst üste gelebilir. Şu önümüzdeki bir iki haftalık süreçte peş peşe alacağınız güzel haberler var. Bu sevinç gözyaşları da ondan. Aslında peş peşe gelmesinin bir mutluluğu diyebilirim. Yavaş ilerleyen bir iş için böyle acaba boşuna mı çabalıyorum, sonucunu göremeyecek miyim gibi bir takım negatif senaryolar düşünmeye başlamışsınız. Ama hayır diyor arkadaşlar, motivasyonunuzu bozmayın. Yani evet, bir şeylerin yavaş ilerlemesi onun olmaması, olmayacağı ya da e, ne bileyim sizin için negatif bir mesaj verdiği anlamını taşımaz. Burada bu şekilde düşünmenizin yanlış olduğunu söylüyor. Birazcık daha kendinizi motive etmelisiniz. Onu söyleyeyim. E, ve burada şöyle bir şey var. E, size e, verilen bir söz, bakın bir vaat yerine getirilemeyebilir. O yüzden e, şu ara söylenen her şeyi çok da ciddiye almayın. Ya sen hiç uğraşma, ben yaparım ya, o iş ben de kafaya takma gibi gibi. Hani ben ona güvendim de bıraktım, bekliyorum. Yok işte bunu yapmayın diyor. Siz kendiniz yapabiliyorsanız kimseden hiçbir şey beklemeyin. Ee, o yüzden bir sizin uğraşmanız gerekebilir. Burada saçları topuz gibi olan bir kadın, yani kısaca uzun saçlı bir kadından bahsediyor. Hatta kakülleri de olabilir arkadaşlar. Böyle bir kadından bir negatif enerji alıyor olabilirsiniz. Bakın nazar demiyorum ama hep olumsuz şeyler mi söylüyor, moralinizi mi bozuyor, umutsuzluğa kapılmanıza mı sebep oluyor veya da ailenizin içerisinde belki birisiyle olan ilişkinizi karıştırıyor olabilir. E, bu kadınla çok fazla muhatap olmamak ya da belki bu kadın benim çok yakınım, ne yapayım aynı evi paylaşıyorum diyorsanız o da olabilir, anneniz, kardeşiniz vesaire.
Bu insandan çok fazla fikir almamaya çalışmak sizin hayrınıza olur diyebilirim. Cildinizle ilgili veya da saçınızla ilgili sorunlar olabilir arkadaşlar. Cilt, deri, saç, hani böyle saçlarım aşırı dökülüyor ya da e, hani burada cildim kuruyor, bir şey oldu, böyle bir egzamam tekrar geri, e, şey oldu diyebilirsiniz. Şu anda ben anlatamadım ama anladınız. Hani bu tarz problemler, geçici e, sorunlar yaşanıyor gibi. Sanki biraz daha mevsimsel mi desem, sanki bir şey tetiklemiş gibi. E, bundan dolayı bu konularınız şu an gündemde olabilir. Ve şunu da söyleyeyim, bir beklenmedik bir paranın da gelişi olacak. Size mi gelir yoksa e, sizi de ilgilendiren başka bir kişiye mi? Yani sizi ilgilendiren başka kişi nedir? Ailenizden başka birine gelebilir. Ortak bütçeye e, den bahsediyorum. Ama bir para var. Bir kısmetli bir para ama bir anda beklemiyor ya da unutmuş ya da hesaba almamış veya da belki o biliyor, siz bilmiyorsunuz ona geleceğini paranın. Böyle bir şey de olabilir. Bir anda gelişiyle rahatlama var. Şu bir aylık süreçte böyle bir şey e, görüyorum ben burada. Size karşı böyle bir pusuda bekleyen birisi var. Ama siz hiç, yani boşuna bekliyor. Hani şey gibi, e, sanki sizin onunla tartışacağınızı düşünüyor. Sizin onun üstüne gideceğinizi düşünüyor. Bir şey yapacağınızı düşünüyor da böyle silahını çekmiş bekliyor ama siz hiç karşısına gelmiyorsunuz bile. Yani belki de hala e, sizinle hesabı bitmemiş bir kişiyi siz çoktan silmiş, unutmuş gitmişsiniz de e, bu kişi hala siz onunla tartışacaksınız, ona değer veriyorsunuz falan zannediyor zannedersem. Bunu anca bu şekilde açıklayabilirim. Böyle bir durum. Ve bir de burada kapalı bir sandık var, bir kutu var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani diyor ki yakınlarınızda birinin büyük bir sırrı, sakladığı büyük bir şey. Bakın böyle bir şey var. Duy- duyup şaşırabilirsiniz. Şimdilik kapalı ama sandık. O yüzden çok kısa sürede böyle bir şey öğreneceksiniz diyemem. Ama gerçekten yakın çevrenizden böyle umulmadık, hani bu da böyle miymiş, inanmıyorum, şaşırdım, hiç beklemezdim diyeceğiniz böyle büyük bir sırrını duyabilirsiniz diyeyim. Son olarak böyle bir durumu göstermiş. Evet sevgili akrepler, bu falımız size özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.